Yani orada adamın yetkisi o kadar büyük ki diyor ki geçtin ya da kaldın. Ortası yok yani.
Anladığım kadarıyla ehliyet sınavına değil Almanca'ya çalıştım.
Yani günde altı saat neredeyse Almanca çalışıyordum. Sonra on beş gün sonra sınava girdim. Sadece o lise ehliyeti gönderelim. Siz Türkiye'ye gittiğiniz zaman gidin. Sonra gelin bize bir, dedi birine soracağım dedi. Bir yerde terslik olduğunu anladı.
Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü röportajımızda sevgili Mesut Yıldız'la beraber
Aynı zamanda babası oluyorum tabii. <laughs>
e, ehliyet sınavı hakkında konuşacağız.
Evet. İsviçre'deki ehliyet durumlarını konuşacağız.
Şimdi ilk önce ehliyeti neye göre veriyorlar, neye göre vermiyorlar?
Çok güzel bir soru sordun. Teşekkür ederim öncelikle. Şimdi İsviç, Türkiye'den İsviçre'ye gittikten sonra bir yıl boyunca o ehliyet, Türk ehliyetini kullanabiliyorsun. Bir yıl boyunca o Türk ehliyetini istediğin gibi git, gez, dolaş, her şeyi yap. Ama bir yıl geçmeden gideceksin polise, bir tane evrak var. Önce göz muayenesini oluyorsun. Sonra <laughs> o göz muayenesiyle birlikte polise gidiyorsun, diyorsun ki ben bir eksper istiyorum. O eksperle birlikte e, eksper sana o ehliyet veren kişinin adı.
Eksper ehliyet de mi?
Polise başvuruyorsun. E, ehliyet ofisi var yani ehliyet. E, oraya başvuruyorsun. Sonra biri geliyor sana randevu veriyor. Diyor ki genelde iki ay sonra veriliyor randevular. Sonra diyorlar ki bu saatte bu dakika burada dur diyorlar. Benim sabah yedideydi. Sana üç tane alan veriyorlar. Diyorlar ki işte Zürih'te mi olsun, işte e, Regensburg'da mı, yani yeri belirliyorlar. İsviçre'de başka yerdeyse yani üç dört tane alan diyor. Hangisinde sana araba sürdürteyim diyor.
Ay, hani yakınlığına göre mi seçiyorsun yoksa hani hangi yeri daha çok bildiğine dair mi seçiyorsun?
Çok güzel bir soru ya Ateş. Nasıl güzel bir soru. Tam onu söyleyecektim ben de. Arabayı herkes sürüyor ama oradaki ehliyet, oradaki durumlar biraz daha farklı. Ya farklı derken aslında aynı şey ama onlar biraz daha kuralcılar bu konuda. Ve yurt dışından gelenlere çok fazla bu konuda ehliyet vermek istemiyorlar. En azından benim çıkardığım şey buydu. Çünkü başımdan geçen olay da bununla alakalı. En az trafiğin olduğu, yani köy gibi mesela.
Mesela burası gibi yeri seçiyorsun.
Aynen mesela bu, Buca'da mı araba sürmek istersin yoksa Çeşme'de mi? Çeşme daha trafiğin az olduğu bir yer. İzmir'den bahsederek söylüyorum. Ama Buca daha kalabalık bir yer. O yüzden daha az trafiğin olduğu, daha az kalabalığın olduğu bir yeri seçmekte fayda var.
O zaman e, hani birinci sınavda geçtin mi kaldın mı?
Daha oraya gelmedik.
Veya nasıl kaldın mesela?
Kaldım. Ya şöyle işte e, Biz randevuyu verdik. Randevu ver- verdikten sonra, daha sonra randevu verdiler. Biz o saat yedide oraya gittik. Tam kırk beş dakika boyunca araba sürdüm. <laughs> Adam beni e, eksper, tek eksperle birlikte gidiyoruz. Eksper git diyor. Ben gidiyorum. Sağa dön diyor. Sağa dönüyorum. Sola dön diyor. Sola dönüyorum. kırk beş dakika boyunca araba sürdük. İşte hem zemin geçitlerde, dur çizgilerinde, işte sağa dönüşlerde, şerit değiştirmede her şeye bakıyor. Sonra onların hepsinde başarılıydım. Sonra dedi ki Bremse.
Sözünüzü balla kesiyorum Mesut Bey.
Buyurun efendim, ne demek?
<laughs> O eksperler kafalarına göre e, şey yapabiliyorlar mı mesela? Hani istediği kadar araba sürdürebiliyor mu sana yoksa genelde bir süresi mi var?
Yok, bence şöyle yani orayı ben e, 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 şimdi yerine göre adamın kırk beş dakika, elli dakika, bir saat sana araba sürdürtüp işte sen gerçi yani gen, genelde işte adamlar çünkü onların güzergahları hemen hemen aynıdır e, diye düşünüyorum.
Ayarlı yani.
E, mesela Buca'da gidilecek yerleri bütün eksperler bugün bu yoldan gider, diğer gün bu yoldan gider. Ama güzergahlar belli. Genelde de bir saat, işte kırk beş dakika, bir saat yapıyorlar. Bir saatten sonra sana diyorlar ki yani orada adamın yetkisi o kadar büyük ki diyor ki geçtin ya da kaldın, ortası yok yani. Ya evet ya hayır.
Yani kafası kafasına ne eserse öyle mi?
Yani o gün mesela tabii şey yapmak istemem ama o gün mesela canı sıkıldı, bir şey ters gitti, tipini sevmedi ya da tipini çok sevdi.
Drift at dedi.
Bilmiyorum yani hani bunları tabii ki e, kendine göre kurallar sonuçta o gelen adam polis, anladın mı? Sana tabii ki ama evet yani o rütbeli biri oluyor.
<laughs> Eksper polis oluyor.
O andaki ruh haline ya bu her zaman böyledir yani sonuçta bir yetkin varsa o andaki ruh haline de e, e, ilişkilidir değil mi? Sonuçta o gün mutlu kalkmışsan bazı toleransları yapabilirsin. Mutsuz kalkmışsan yani o andaki duruma göre değişiyor. Bu bütün sektörde böyle olduğu için söylüyorum. Ben de o gün seksenlik yolda bana frene bastı. Ben de Almancayı bilmiyordum tabii bilmiyordum. Hiç bilmiyordum.
Bremse dedi.
Bremse dedi. Sonra Bremse'nin ben de frene bastım ama sağa çekerek yavaş yavaş dedim. Sonra adam dedi ki böyle hareketler yapıyor. Full diyor <laughs> Bremse.
Full.
Sonra bir mahalle arasına girdik. ellilik yolda bana Bremse dedi. Ben de e, sinyalimi verdim. Sağa doğru yavaş yavaş gittim yine. Sonra geldi dedi ki e, nicht bestellen dedi. Ben tabii anlamadım. Onun da ne olduğunu bilmi- bilmiyordum. <laughs> Dedi ki sonra eşim sağ olsun Hayat'la birlikteydik. Hayat geldi. Zaten ad- ama adamın olumsuz bir şey söylediğini anlıyorum. Nicht gut dedi sonra, tamam mı? Ben dedim ich verstehe nicht dedim. Dedi ki nicht gut, nicht gut dedi. Tamam dedim. Gut'unu anladım. Nichtse <laughs> ama canım moralim nasıl bozulmuştu ya. Sonra neyse sınav bittikten sonra peki ne yapıyoruz?
Sınavı geçemedin. Ne oluyor? Hayat duruyor mu?
Durmuyor.
Benim için durdu o gün.
Tekrar çalışmaya çalışıyorum.
Benim için o gün durmuştu. Çünkü Almanca'nın A'sını, yani çok az Almanca biliyorsun. Ee, ve adamlar beş yüz tane soru soruyor. O beş yüz tane şey sorudan sadece elli tanesi sınavda çıkıyor Ateş.
Nasıl beş yüz tane?
beş yüz adet soru var.
Hani e, kopya çekmeyi önlemek amacıyla şey mi yapıyorlar acaba?
Ne kopyası ya?
Hani beş yüz tane genel bir soru var hani sabit.
Evet, sabit soru.
Herkese elli tanesini çıkarıyorlar.
Evet, aynen. Herkese değil. beş yüz tane şey soru var. Mesela sınav tarihleri var. O değil.
Hani elli şuna, elli buna, elli ona.
O elli tane soruyu o hafta elli tane soruyu herkese soruyorlar.
<clears throat>
İşte tam oraya geleceğim. Sen beş yüz tane soruyu çalışıyorsun. Onların işte mesela diyor saat onda bir grup, yirmi, on birde bir grup. O, o gün kom, her, herkesi çağırıyorlar. Bilgisayarlar var böyle Ateş. Bilgisayarlar var. O bilgisayara gidiyorsun, sana elli tane soruyor. İşte şifreni, kullanıcı adı şifren var. Onu yazıyorsun. Sonra sınava ya sana bu kere geçti ya da geçmedi diyor söylüyor. Neyse. Buradaki önemli olan şuydu. Ben sınavı geçtikten sonra dedim ben bu işi herhalde, hele o gün dünyam başıma böyle yıkılmıştı. <laughs> Çok zor çünkü Almanca'yı
Kim Mesut Yıldız'a ehliyet vermeyecek ha?
şaşarım. <laughs> Sonra girdim çocuğum.
<laughs>
O bir arkadaş aradım sağ olsun, hemen bana dedi ki bir uygulama var dedi. Onu yorumda şey altta yazarız. O uygulamayı aldım Ateş, sadece yirmi yirmi beş frank mıydı neydi? Yani kitap falan filan. Ben sadece o bir uygulama var, cep telefonu uygulaması, onu aldım. İlk soruları çözdüm. Hiçbir şey anlamıyorum. Hepsinde aşağı aşağı aşağı. Sonra kendime notlar çıkardım. Her gün saat altıda bir, bir başladım çalışmaya. Akşama kadar Ateş. Günde altı saat ehliyet sınavına çalışılır mı? Ben çalıştım. Sonra da elli sorudan sadece bir tane yanlış yaptım. O çalışmaktan dolayı.
Aslında olay
Yani çok çalıştım, soruları o kadar ezberlemiştim ki, o kadar iyi anlamıştım. Hepsine bir kodlama yapmıştım. Bir tane yanlış yaptım sadece.
aslında olay e, <clears throat> hani sen aslında anladığım kadarıyla ehliyet sınavına değil Almanca'ya çalıştın.
Kesinlikle. Bir de Almancam çok gelişti bu aşamada. Çok yaşayın çocuğum. <laughs> Yani Almancam o, o sınavdan sonra tabii ki daha da gelişti. Yani günde altı saat neredeyse Almanca çalışıyordum. Sonra on beş gün sonra sınava girdim. Sadece o, yani tarihi de İzmir'e geleceğim için şu anda da İzmir'deyiz, daha evimizdeyiz. Sobanın yanında çayımızı yudumlarken dedik ki ne yapalım Ateş'te, dedik bunları çekelim dedik. Değil mi çocuğum?
Evet.
Yani sonra on beş gün sonra çalıştıktan sonra sınava girdim bu kere. Sınavda sadece bir tane yanlış yaptım. O sınav bittikten sonra zaten o sınavda da ekran, hani o fertig düğmesi var orada. Basıyorsun, bitiş düğmesi. O sana ya geçtin diyor ya kaldın diyor.
Ha, direkt.
Direkt orada da belli oluyor. Ben emin olamadığım için yine şeyi çağırdım. <laughs> Adamı çağırdım.
Yani hani sen doğrularını yanlışlarını sayıp şey.
Yok yok el.
Peki ya kaç tane yanlış yapma hakkın var?
Ha, çok güzel bir soru ya. Ne güzel soru soruyorsun.
Çocuğum on beş tane yanlış yapma hakkım var ama orada da şöyle bir şey var. Bir soruda bazen iki tane yanlış oluyor. Yani çoktan seçmeli sorular.
Hmm.
Hepsinin üç tane cevabı var. Yani üç tane şıkkı var. İkisi yanlış olabiliyor, biri doğru olabiliyor, üçü yanlış yani. Yani oradaki seçenekler de zaten sıkıntı. on beş tane yanlış yaptığında mı direkt kalıyorsun. Benim yanımdaki bir adam geldi, tamam mı? Ee, e, Hindistanlı mı ne? Ya ben de sekiz dakika bitirdim ama bir daha döndüm cevaplara baktım. Adam yaptı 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 yaptı. İşte on on beş dakika, on dakika falan geçmişti. Tam kalktı. İşte ben gözümle bakıyorum geçti mi geçmedi mi diye. on üç tane yanlış yapmıştım mesela. Az daha kalıyordu mesela. <laughs> O yüzden çok dikkatli olmak lazım. O sınavı kazandıktan sonra burası güzel. Sınavı geçtikten sonra sana bir tane ehliyet gönderiyorlar. Kağıt parçası yani. Bir tane A dört kağıdı gönderiyor. Orada resmin oluyor. Onunla arabayı yanında biri varken sürebiliyorsun. Orası güzel. Benim burası hoşuma gitti.
Hani mesela kalınca hani Türkiye'den veya başka bir yerden gelen biri hani oranın ehliyetiyle kalınca o ehliyeti de alıyorlar diye duymuştum.
Evet. Hı hı. Aa, çok güzel soru. Teşekkür ederim. Ne problem?
Hani o ehliyeti neden alıyorlar? Neye göre alıyorlar?
Evet, şimdi biz ehliyet sınavını kaybettik. İlk ehliyet sınavını kaybettikten sonra benim ehliyetimi aldılar, dediler ki sana göndereceğiz dediler ehliyeti. Sonra bekle bekle ehliyet gelmiyor. Bekle bekle ehliyet gel. Sonra eşim sağ olsun Hayat yazdı, şey aradı onları. Ben söylüyorum, o söylüyor, o söylüyor, işte konuşuyoruz. Dediler ki biz dedi bu ehliyeti, Türk ehliyetini size göndermeyeceğiz. Eşim dedi ki ya neden? E sonuçta bu dedi yani eşim dedi Türkiye'ye gidiyor falan. Ha polis dedik o zaman dedi biz size ehliyeti gönderelim. Siz Türkiye'ye gittiğiniz zaman gidin. Sonra gelin bize ehliyeti geri getirin dediler. Sonra eşim dedi ki ya dedi hani bu iki üç ayda gidip geliyor. Oğlu var orada falan sürekli gidip geliyor. E, bu defa da adam düşündü düşündü. Bir, dedi birine soracağım dedi. Bir yerde terslik olduğunu anladı. Eşim de böyle baskılı şey yapınca konuşunca. Sonra adam dedi tamam tamam dedi. Sana dedi size dedi ehliyeti göndereceğiz. Onu geri, geri göndermenize gerek yok. Üstüne bir tane yazı koyuyorlar. Kırmızı bir yazı koyuyorlar. İsviçre'de araba süremezsin diye. Onu da zaten gereğini.
<laughs> Yaptık.
<laughs> Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, İsviçre'deki ehliyeti birinci aşama gittikten bir yıl içerisinde başvuru yapıyorsunuz. Sizi bir sınava tabi tutuyorlar. Ya evet ya hayır. Sonra gözünüz korkmasın. O sınav evet zor bir sınav ama soruları ezberlerseniz, şekilleri ezberlerseniz, kendinize güvenirseniz bu işi kesinlikle yaparsınız.
Peki o Türkiye ehliyetini alıyorsun, ondan sonra <clears throat> orada geçersiz yazıyor ya.
Evet.
<coughs> Onu çıkarıyorsun.
Öyle bir şey yok. Ee, öyle bir şey <laughs> yok. Evet, devam ediyoruz.
Boğazım şey oldu.
Evet.
Konuşamam.
Evet.
Ondan sonra <coughs> Onu yine şeyde devam ettirebiliyor musun?
Yani şöyle İsviçre'de zaten e, yol e, sadece cuma çay iç. <laughs> Cumartesi günlerin dışında çok fazla çevirme olmuyor. Yani İsviçre'nin genelde çevirme olmuyor. Ama sonuçta ehliyetsiz araba yol artık ehliyetin yok yani orada. Ondan dolayı da yakalanırsan bir sürü cezası var. Hapise kadar gidebilirsin. Yani kimse bu riske girmek istemez yani.
Hı.
Bence çok gereksiz. Zaten sınava girdim ben mesela. Sınavdan kaldım. on beş gün sonra sınavı kazandım. Şimdi gideceğim hemen. Ondan sonraki süreci de anlatayım. Ondan sonra gidiyorsun. Bir tane e, motorla ilgili bir e, iki gün dörder saatten sekiz saat motor dersine giriyorsun.
Motor ehliyeti de mi alacaksın?
Girme zorunluluğun var. Sınav yok.
Hani araba sürmek istiyorsun ama motor ehli şeyine giriyor.
Motordan, bu motordan bahsetmiyorum.
Hı.
Arabanın içindeki motordan bahsediyorum.
Ha.
<laughs> O motor ehliyetini girdikten sonra da çocuğum e, bu defa seni yine o ilk baştaki sınava alıyorlar bu defa. Hani bir eksper, bir eksper geliyordu ya. İşte birinden ders alman lazım. Ders aldıktan sonra da sınavı geçince de ehliyetin geliyor, o kadar. Yani biz süreci Türkiye'den gelirken bir hatırlatma, ilk yardım kursu almanıza gerek yok. Onun dışındaki yani ilk yardıma gerek yok.
İlk yardım Türkiye'de alınıyor mu?
Aldığımız için ilk yardımı İsviçre'de ilk yardıma gerek yok dediler.
İlk yardım?
Ya ilk yardım işte bayılınca ne oluyor? Kaza ne oluyor?
Ha.
Evet, bizim anlatacaklarımız bu kadar da tabii Ateş'in başka sorusu yoksa. Bence güzel bir yayın oldu. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir sorular sordun. Gerçekten çok bilinçli sorulardı. Seni takdir eder, başarılar <laughs> dilerim.
O zaman arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videomuzda inşallah.
Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sorularınız varsa sorun. Anında cevaplayalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.